Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde gülle atar yapımı yapacağız sizlerle. Öncelikle arkadaşlar, gülle atar böyle bir şey. Ee, şimdi bunun e, yapımını göstereceğim. Zaten kolay. Öncelikle şöyle şey yapalım bir kere sizle. Bakalım nasıl yapıldığını. Bakın arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi fırlatıyor. Bazen patlat patlatmıyor. Ee, şimdi arkadaşlar bazen sevmiyor hemen başlamamızı. Öncelikle hemen başlayalım biz. Gerekli malzemelerde kızıltaş, kızıltaş yenileyici, e, taş, düğme ve T N T su. Su kovası alacağız. Öncelikle şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane blok yaptık. Yine bir boşluk olacak şekilde. Bir de arkadaşlar şurada ben almayı unutmuşum. Taş basamak. Taş basamak alacağız. Ee, birazcık biraz sorun yaşadık. Pardon, özür dileriz. Şimdi buraya koyduğumuz taştan sonra buraya kızıltaş asla koymayacağız. Hemen buraya koyuyoruz. Şuraya bir tane daha blok koyayım da. Ondan sonra kızıltaşımızı döşüyoruz. Kızıltaş yenileyici olarak bu tarafa doğru, lütfen buna önem verelim, yapıyoruz. Buraya altı tane ol-, olacak. bir, iki, üç, dört, beş, pardon yanlış oldu, beş tane. Hemen tekrar kızıltaşımı döşüyorum buraya. Yapmamız gereken e, kolay bir iş. Bu zor bir iş değil. Sonra su ya su koyacağız. Şunu hemen şuradan suyumuzu alıyoruz. Lan sinir oldum biraz, bilgisayar kafayı yedi. Bu buraya koyuyoruz suyumuzu. Böylece gidip gidiyor. Şimdi arkadaşlar yine nereye kırdık biz? T N T döşeyeceğiz. Şurayı kapatalım. T N T döşe, döşerken şu en e, su kovasını boşalttığımız yere değil, bir yanındakine. Şuralar şöyle buraya kadar yapıyoruz. Buraya da böyle oluyor zaten. Buna bastığımızda göreceğiz.
Gördüğünüz gibi burası açıldı. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılarımı sunuyorum.